Hayırdır Sadık?
Merhaba Kartal.
Selin'e baktıysan yukarıda atölyesinde.
Yok.
Abicim. Hoş geldin.
Ha çocuklar. İkiniz de buradasınız ha?
Baba. Gelsenize birlikte kahve içelim. Gel.
Merhaba Kartal.
Merhaba. Osman Bey.
Efendim?
Akşam müsaitseniz yemek yiyelim. İkimiz.
Tabii. Sen saati mekanı belirle, sevinirim.
Anlaştık. Ben size haber veririm. Daha fazla bekletmeyeyim.
Görüşürüz.
Özlemişim memleket yemeklerini. Sen niye yemiyorsun?
Aç değilim, afiyet olsun.
Olur mu öyle şey? Ye. Misafirin yanında yememek olmaz.
Misafir misiniz?
Şimdilik. Merak ediyorsun değil mi?
Neyi?
Bu ölü adam nereden çıkıp geldi diye soruyorsun.
Evet. Ama merak ettiğim başka bir şey daha var. Babam.
Çok iyi adamdı baban. Can dostumdu benim.
Aziz gibi mi?
Aziz gibi.
Nasıl öldü babam?
Aziz bir şey anlatmadı mı?
Öyle bir kavgaya karışmış. Birileri vurmuş babamı. Kimin vurduğunu bilen yok.
Öyle.
Benim babamı vurmak isteyecek dünyada kaç kişi var?
Kartal. Belli. İçini kemirecek bu sorular hep. Haklısın da. Ama baban bazı karanlık işlere karışmıştı.
Karanlık.
Kaçakçılık. Yapma etme dedik ama bir türlü dinletemedik. Engel olmaya çalıştık ama zapt edemedik. Sonra bizim bilmediğimiz, tanımadığımız adamlarla iş yapmaya başlamış. Başına bela almış. Sonra malum işte.
Şişt, Mustafa gel.
Ne oldu Osman, hayırdır?
Öyle bir uğradım.
Osman işim gücüm var. Ne derdin var yine?
Bak sen kızmadan beni bir dinle şimdi.
Bak yine aynı meseleyse ben böyle işte yokum ben. Bunun için de dolanma kapımda.
Beni bir dinle, gözünü seveyim.
Osman dinleyecek bir şey yok. Hadi git işine.
Kafanı kullan Mustafa. Şu otelli köşesinde çürüyüp gideceksin. Karın da hasta bak. Yazık günah değil mi?
Uzatma.
Bak Aziz tehlikeli adamdır. Artık sen de bu işin içindesin. İstemesen de mecbur içindesin. Öğrendin her şeyi. Aziz'le de çok zıt gitme.
Çok aradık. Soruşturmadığımız yer kalmadı. Ama bir türlü bulamadık onu vuranı.
Bulsaydınız ne yapardınız?
Sıkardık kafasına.
Kusura bakma ya. Arayan çok eski bir arkadaşım. Şimdi gitmesem çok ayıp olacak. Ee, ben sana hikayemi anlattım. Bir dahaki sefere de sen bana anlatırsın ha? Artık beni de bir baba bil. Sen bana Mustafa'mın yadigarısın.
Vural Çakır. O da mı babamın arkadaşıydı?
Onu Aziz daha iyi tanır. Mesaj yerine ulaştı. Vural Çakır'ı sormaya başladı bile.
Aziz Hakan kendi elleriyle katilini yarattı yani.
Selin, kızım, ben senin babanım. Asıl mesele Aziz'le olan. Biz eski dostuz diyorum. Geçmişi unutamayız diyor.
Derdin ne o zaman?
Hey gidi topuksuz Vural hey.
Aziz bu Vural'a tam yirmi beş senedir para gönderiyormuş. Demek Osman'ı ortadan kaldırmak için Vural'ı tuttu Aziz. Mesele çok büyük.
Osman. Kim ulan bu Osman dedim. Eski bir dost dedi. İyi tamam dedim. Onu da çağır gelsin beraber içelim dedim. Gelemez. Öldü dedi.
Vural Çakır. O da mı babamın arkadaşıydı?
Onu Aziz daha iyi tanır.